Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere biraz farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Gerçi farklı bir konu değil. Sonuçta yine insan ilişkileri hepsini kapsıyor. Kişisel gelişimin içinde, yaşam koçluğunun içinde insan ilişkileri çok büyük bir yer alıyor. Bu sefer çiftler arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Kişiler arasındaki ilişkiden. Yani bu ister e, ailevi ilişkilerimiz olsun, isterseniz gönül ilişkilerimiz, eşlerimizle olan ilişkilerimiz ya da sevdiklerimizle olan ilişkilerimiz olsun. En büyük, ilişkideki en büyük problemler aslında e, anlaşılmamaktan kaynaklanıyor. Anlaşamamaktan. Anlaşamamak değil, anlaşa, anlayamamak. Karşımızdaki kişiyi yeterince dinliyor muyuz? Yeterince anlıyor muyuz? Sadece yoksa sıra bize geldiğinde konuşmak için mi bekliyoruz? Yani dinlemeyi konuşma sırası bize gelsin diye mi bekliyoruz? Yoksa gerçekten karşımızdaki kişiyi dinleyebiliyor muyuz? Onunla empati kurabiliyor muyuz? Empat bir şekilde dinleyebiliyor muyuz? Dinleyebiliyor muyuz? Onun yerine kendimizi koyabiliyor muyuz? Bunlar çok önemli konular. Anlaşılabilmenin, anlaşabilmenin en önemli konusu anlamaktır. Eğer anlaşılmak istiyorsak öncelikle anlamalıyız karşımızdaki tarafı. İkili ilişkilerde de bu bu şekildedir. Sürekli tartışmalar çıkıyorsa partnerinizle aranızda, olumsuz şeyler yaşıyorsanız, sürekli kavgalar, dövüşler, istemediğiniz davranışlara maruz kalıyorsanız, ilgisiz davranılıyorsa size, sürekli üzerine düştüğünüz için olabilir. Bunu biraz durun ve dikkat edin ve kendinizi dinleyin. Bakalım ben neden bu şekilde, ben gerçekten çok seviyorum. Gerçekten e, ne istiyorsa yapıyorum, saçımı süpürge ediyorum ya da ne istiyorsa alıyorum, her istediği yere götürüyorum, yemeğe götürüyorum, gezmeye götürüyorum, istediği şeyleri alıyorum, güzel hediyeler alıyorum, pahalı hediyeler, hediyeler alıyorum. Ama bir türlü onu memnun edemiyorum. Aslında durup bir baksak belki o onları istemiyor. O ona bizim ihtiyacımız var. Yani biz o an ona ne veriyorsak, ne yapıyorsak, nasıl davranıyorsak aslında o davranışa bizim kendi ihtiyacımız olduğu için o şekilde davranıyoruz. Onu karşı tarafın da istediğini zannediyoruz. Onun onun taleplerinin de o doğrultuda olduğunu zannediyoruz ama aslında öyle değil. Karşı taraf tamamen bambaşka bir kişilik. Tamamen apayrı bir kişi. E, farklı aileden geldiği, farklı davranışlar sergiliyor ve o farklılıklar içinde e, birbirimizi bulduğumuzda karşı tarafla iletişimde aynı şeye geldiğimizde tamamen farklı bir şey çıkıyor. Yani biz ne yapıyorsak onlardan memnun kalmıyorsa belki de onun istedikleri çok farklı şeylerdir. Bunu açık açık konuşmayı deneyin. Ne istiyor, ne istediğini size anlatsın. Dinleyin, anlamaya çalışın. Gerçekten keşfetmeye çalışın. Ee, hislerini, duygularını, ne yapmak istediğini keşfetmeye çalışın. Gerçekten dinleyin. Bakın, ne bakalım neler diyor.
Ee, onu dinledikten sonra, onu anladıktan sonra e, o doğrultuda davranabilirsiniz. Kendinizi anlatabilirsiniz. Net bir şekilde kendinizi anlatın. Hiçbir zaman kendinizi olmadığınız birisi gibi göstermeyin. Ne kadar çok rol yaparsanız, ne kadar çok olmadığınız bir kişi gibi davranırsanız. Çünkü sürekli siz gerçekten seviyorsanız o kişiyi, o kişiyle bir birliktelik kuracaksanız, evleneceksiniz. O sizin her halinizi görecek. Sizin sinirli halinizi de görecek, görecek, mutlu halinizi de görecek, mutsuz halinizi de görecek, öfkeli halinizi de, kızgın halinizi de, uykusuz, yorgun halinizi de görecek. Yani her zaman rol yapamazsınız. Bu dünyanın en zor işidir arkadaşlar. En zor şeyidir. Yani rol yapmak, olmadığın birisi gibi davranmak gerçekten çok zordur. Olduğunuz gibi olmak, doğal olmak. Doğal olmak zaten o kadar çok çekici bir şeydir ki. Siz ne kadar çok doğal olursanız, doğal davranırsanız, olduğunuz gibi olursanız otomatikman zaten daha çok e, ilgi çekersiniz. Tabii doğal olacağım diye kaba saba davranışlara da girmeyeceksiniz hiçbir şekilde. E, yine e, gayet medeni kanunların ölçüsünde, medeni bir şekilde. E, ama olduğunuz gibi, olmadığınız bir insan gibi davranmak bizi çok yorar. Bizi çok yorar. Karşımızdaki kişiyi de bu kandırmaktır. Çünkü dediğim gibi de zaten biz bir birlikteliğe yol, e, birlikteliğe çıkacaksak, beraber yaşayacaksak, evleneceksek, bir yuva kuracaksak sürekli aynı şekilde rol yapamayız. O normal olmak isteriz. Olduğumuz gibi olmak isteriz. Olduğumuz gibi kabul etsin isteriz bizi karşı taraf. Ama sürekli de rol yaptığımızda, kendimizi o şekilde ona gösterdiğimizde, o şekilde fark ettirdiğimizde, öyle davrandığımızda ilk zamanlarda, sonrasında da diyecek ki bu karşı taraf, e, sen böyleydin, neden böylesin? Şimdi neden bu şekilde yapıyorsun? Niye beni gezdirmiyorsun? Niye beni oraya götürmüyorsun? Niye beni buraya götürmüyorsun? Bana neden bu hediyeleri almıyorsun? Neden bu istediklerimi yapmıyorsun? Sürekli başlayacak şikayete, sürekli şikayet edecek, sürekli şikayet edecek ve siz artık belli bir süreden sonra artık e, maddi olarak da, manevi olarak da dayanamayacaksınız ve bir şekilde bu sizde bir patlak verecek. Mutsuz olacaksınız. Hiçbir şekilde mutlu olmayacaksınız. Sizi olduğunuz gibi kabul etsin. Nasılsanız öyle gösterin kendinizi. Dediğim gibi olduğu gibi olmak, doğallık da en büyük, yani en çekici davranışlardan biridir. Gerçekten ne kadar çok olduğunuz gibi davranırsanız, doğal olursanız daha çok ilgi çekersiniz. Daha çok anın içinde olursanız ve doğal bir şekilde davrandığınızda herkes sizin için, sizinle daha çok ilgilenmeye başlar. İster e, gönül ilişkisi olsun, ister arkadaşlık ilişkisi olsun. Her zaman doğal olun. İstemediğiniz gibi, olmak istemediğiniz gibi davranmayın. Böyle yaparsak inanın çok daha iyi olur arkadaşlar. Dediğim gibi o çok farklı bir kişilik, biz çok farklı bir kişiliğiz. Herkesin geldiği yollar farklı, herkesin aile yapısı farklı, gördükleri farklı, annesinden babasından öğrendikleri farklı.
Çevresinden gözlemledikleri ve öğrendikleri farklı. Farklı farklı yollardan ve farklı farklı kültürlerden geldiğimizde birbirimizi bulduğumuzda olduğumuz gibi doğal bir şekilde ve onu da anlayarak, onun da ne yapmak istediğini, e, bunu fark ederek, ne, ne istediğini, gerçekten neye ihtiyacı olduğunu. Dediğim gibi bir, belki bizim ihtiyacımız vardır. Onları yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz ama ona gerçekte bizim ihtiyacımız vardır. Bakalım o ne istiyor? O ne yaşamak istiyor? Nasıl yapmak istiyor? Sonrasında da ortak bir nokta bulup birlikte güzellikle yol alırız arkadaşlar. İletişim çok önemli. Açık olalım, net olalım. Ee, yapmak istediklerimizi söyleyelim. Sebepleriyle gerçekten e, ne hissediyorsak bunu açıkça, açık yüreklilikle söyleyelim. Biz ne kadar açık olursak, biz ne kadar e, doğal olursak karşı taraf da aynı şekilde olacaktır. Biz ne kadar çok kasarsak kendimizi ve olmadığımız gibi birisi gibi davranırsak karşı taraf da aynı şekilde davranacaktır. Sonrasında ne olacak? Bir araya geldikten sonra anlaşmazlıklar, olumsuzluklar, kavgalar, dövüşler bunlar baş gösterecektir. Gö- gösterecek, gösterecek ta ki bu iş bitene kadar. O ayrılık olana kadar. Çünkü kimse dayanamaz. Olmadığı bir insan gibi sürekli dayanabilir misin? Yani sen dayanabilir misin? Ne kadar katlanabilirsin? Olmadığın birisi gibi davranmaya, sürekli aynı şeyleri yapmaya, sürekli her anında kendini kasmaya. Buna dayanamazsın. Buna dayanamadığın gibi karşı taraf da dayanamaz. Buna hiç kimse dayanamaz. Sağlıklı bir birey buna dayanamaz. Gerçekten seven insan zaten seni olduğun gibi sevecektir. Zaten seni olduğun gibi tüm kusurlarınla kabul edecektir. O, sen, sen onu hissedersin. Sen de onu kabul edersin. Sen de onu seversin. Sen de aynı şekilde aynı duyguları ona hissedersin. O çok güzeldir, çok muhteşemdir, aşktır. Yani sevdikçe daha çok seversin, sıkılmazsın ondan. Tabii ki normal, doğal, kendi yaşam alanını da koruyacaksın. Kendine de bir e, vakit ayıracaksın. Kendine de bir e, bir çizgin olacak. Kendi yaşam alanın olacak. Nefes alacağın bir ortam olacak. Eğer nefes almazsan, nefes alacak bir alan bırakmazsan, her anını onunla doldurursan o senin için de iyi değil, karşı tarafta, karşı taraf için de iyi olmayacaktır. Herkesin kendi alanına saygısı olacak ama birlikte olduğunuzda da çok daha güzel, çok daha kaliteli bir birliktelik yaşayacaksınız. Önemli olan olduğumuz gibi olmak, doğal bir şekilde e, hareket etmektir arkadaşlar. Dediğim gibi rol yapmak çok yorucu bir şey. Olmadığım birisi gibi olmak gerçekten çok yorucu bir şey. En iyisi doğal olalım, olduğumuz gibi olalım ve karşı taraf da bize aynı şekilde davransın ve bizi aynı şekilde görsün. Ondan sonrasında zaten olacak ya da olmayacak o kendiliğinden, o zaten zamanın içerisinde kendisini belli eder. Zamanın akışında e, belli eder arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Çok güzel bir ortamdan sesleniyorum yine size. Bahar ayında böyle bunlara da yabani bakla diyoruz biz. Yabani baklaların içinde pembe, mor, çok güzel renkleri var. Ee, farklı bir konudan bahsettim size. Bundan sonrasında da böyle konulardan bahsedeceğim. İlişkilerle ilgili konulardan bahsedeceğim ara ara. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çünkü sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.